Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar yine tabii ki biliyorsunuz iki kişinin olduğu enerjilerde enerjilerin yeri değişken olabilir. Ama ben yine üst tarafı sizin niyetinize, alt tarafı partner niyetine açacağım. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alın. Partner ya da partner adayına karşı çok büyük bir çekim hissediyor olabilirsiniz. Başak Burcu aşk. Dediğim gibi çok büyük bir çekim hissediyorsunuz. Çok büyük bir kendisiyle <laughs> flört etme isteğiniz var. Zaten halihazırda bu kişi partnerse aradaki ateşi tekrar alevlendirmek, ilişkiyi monotonluktan çıkarmak gibi bir takım istekleriniz ve planlarınız var gözüküyor. Sevgili Başak Burçları. Partnere baktığımızda da partner zaten buluşmak istiyor. Partner de özellikle buluşmak istiyor, çıkmak istiyor ve özellikle yine aynı şekilde partnerinizse de hani sizi alıp bir yerlere götürmek, bir şeyler içmek, belki de özellikle ilişkiyi etkileyen belli bir spesifik konu varsa o konuyla ilgili belki de ondan uzaklaşıp, anlatabiliyor muyum? Daha böyle yine flörtöz gibi bir şekilde yaşamak isteyen bir ruh hali var. Şimdi bakalım. Ha, çok enteresan. İkiniz de 3 çıktı, ikiniz de 6 çıktı.
Evet. Enerji kartlarını zaten yorumlamıştık. Şimdi sizin tarafınıza baktığım zaman arkadaşlar korkularınızda kupa yedilisi var. Kafa karışıklığına dair bir konu sizi bu ilişkiye dair korkutuyor ve endişelendiriyor. Yani bu kafa karışıklığı kendinizden de kaynaklanıyor olabilir. Ne istediğinizi bilemiyor ve karar veremiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu da sizi korkutuyor ve endişelendiriyor olabilir. Ya da partnerin kafasının karışık olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Belki bu bir partner adayı ya da ayrıldığınız bir ex partneriniz başkalarıyla belki çıkmaya başladı. Anlatabiliyor muyum? Çıkma hayatına geri döndü ama sizde hala aklı var, kafası karışık vesaire. Bu tarz şeylerde bu kafa karışıklığı ile ilgili durum karşı tarafın yaşadığı, eğer karşı taraf yaşıyorsa bunun yaşadığı kafa karışıklığı da ne istediğini bilememek de şu anda sizi korkutuyor ve endişelendiriyor olabilir. Partnere baktığımızda ya da aklınızdaki kişiye baktığımızda korkularında değnek kralı var arkadaşlar. Partner biraz kendisinden korkuyor ve çekiniyor diye düşünüyorum açıkçası. Biraz böyle nasıl söyleyebilirim? Kafasının karışmasından korkuyor olabilir. Tutkuları doğrultusunda gözünün kaymasından, aklının kaymasından korkuyor olabilir. Ya da sizinle ilgili olsa bile tutkuları doğrultusunda sadece bir karar vermekten, bunun sorumluluğunu, liderliğini ele almaktan, başlatan olmaktan korkuyor ve endişeleniyor gibi gözüküyor baktığımızda arkadaşlar. Umutlarınız ve isteklerinizde ikinizde de 3 var arkadaşlar. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bir kısmınız için özellikle bu ilişkinin ortasına üçüncü bir kişi ya da bir olgu girmiş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Belki de işte partnerinizin de kafasını karıştırdığını düşündüğünüz şeyler bunlar olabilir. Bir kısmınız için arkadaşlar. Ve bu kalp kırıklığından tabii ki iyileşmek, bunun geride kalması, bu üçüncü kişi ya da olgu her neyse ortadan kalkması, bir daha araya girmemesi gibi bir isteğiniz ve dileğiniz olabilir baktığımızda. Partnere baktığımızda da arkadaşlar bakın partnerin kafası yine karışık olabilir. Partner evet sizde de bir ortaklık yaşamak isterken yine kafasında üçüncü bir kişi ya da olgu olabilir arkadaşlar. Bu iş, kariyer hayatı olabilir, başka bir kişi olabilir. Sizin bu ex partnerinizdir, hayatına yeni biri girmek üzere olabilir. Anlatabiliyor muyum? Kafasını karıştıran üçüncü bir kişi var. Yani sizi de istiyor, bu olgu ya da kişiyi de istiyor. Hepsi bir arada olsun istiyor sanki. Böyle bir isteği ve umudu var partnerinizin. Ama sizle de arkadaşlığının, dostluğunun ya da ilişkisinin ya da ortaklığının bozulmasını da istemiyor.
Evet, sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren enerji nedir diye bakacak olursak kupa altılısı arkadaşlar. Siz partnere karşı, partner adayına karşı çok büyük bir ruhsal bağlantı hissediyorsunuz. Ruh eşi bağlantısı hissediyorsunuz. Bir küslük var ise zaten bu kişiyle gerçekten barışmak istiyorsunuz. Tekrar bir araya gelmek istiyorsunuz. Onun açısından ilişkiyi yönlendiren faktör, pardon sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren faktör karşı tarafa duyduğunuz dediğim gibi ruh eşi bağlantısı ve eğer özellikle de bir küslük vesaire var ise bununla ilgili barışmaya yönelik isteğiniz çok kuvvetli. Partnere bakacak olursak arkadaşlar, şimdi bakın. Partnerinizde değnek altılısı çıktı. Şimdi bakın yine bu kişi evet sizde başarılı olmak istiyor, zafer kazanmak istiyor ama sanki hayatında yine aynı şekilde üçüncü bir kişi, 3, 4, 5 neyse artık olgular var ya da kişiler var. Bunlar gözünde, bunlarla da ilgili de ya da başarı kazanmak, alkışlanmak, dikkat çekmek, zafer kazanmak istiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani bir kafa karışıklığı durumu sizi korkutuyor ve endişelendiriyor olabilir. Bu ne demek? Bir kariyer yapmaya çalışıyor ve kendini ispatlamaya çalışıyor ve kendisini buraya kanalize etmiş olabilir. Bu sizin ex partnerinizdir. Başka birileriyle hani anlatabiliyor muyum? Dikkatlerini çekmeye çalışıyordur ama bir yandan sizi kaybetmemeye çalışıyordur gibi. Bu tarz böyle bir dediğim gibi parmakla gösterilme, alkışlanma, zafer kazanma isteği var partnerinizde. Şu anda göz önünde biri olan biri olabilir. Etrafında talibi fazla olan biri olabilir. O yüzden belki de siz kafasının karışık olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bu tarz böyle bir değnek altılısı enerjisi onun açısından ilişkiyi yönlendiriyor. Bulanıklaştı. Partnere baktığınızda ne görüyorsunuz? Partnere baktığınızda bir yol ayrımında olduğunu ve bir karara varmaya çalıştığını gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Yani hangi yolu seçmesine dair, seçmesi gerektiğine dair şu anda yine bir fikri yok. Sizin gözleminizce de arkadaşlar ve özellikle de dediğim gibi bu ilişkiye dair sizinle ilgili bir karar verme aşamasında bir yol ayrımında olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bakın bu bir partneriniz olabilir. Sadece bir örnekten vereyim. Biliyorsunuz benim açılımım örnekten gider. Herkes aynı senaryoyu tabii ki yaşayamaz. Sadece kafanızda otursun. Şimdi bu kişi ailesi ve örnek veriyorum sizin aranızda da kalmış olabilir. Ailenin biricik oğludur. Ailenin biricik kızıdır, tamam mı? Onların da sevgisini kaybetmek istemez. Ama bir taraftan da siz varsınızdır. Ve bu şekilde bir yol ayrımındadır. Annemle yaşamaya devam edelim mi etmeyelim mi gibi. Bu şekilde de bir durum söz konusu olabilir.
Karşınızdaki kişiye baktığımızda size baktığında ne görüyor? Yıldız görüyor. Size baktığında dileklerinin gerçekleşmesini görüyor. Size baktığında umut görüyor. Size baktığında dualarının karşılığı olduğunuzu görüyor arkadaşlar. Size baktığında da ayrıca hani rotası olduğunuzu gözlemliyor partneriniz ve gerçekten sizinle ilgili çok büyük bir dileği ve umudu var partnerinizin. Partnerden beklentiniz kupa dörtlüsü. Şöyle düşünüyorum. Bu aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran yine aynı şekilde üçüncü kişiler ya da olgular ya da sorumluluklar, enerjiler her neyse onlara arkasını dönmesini, onlara asla yan gözle bakmamasını ve bir şekilde hani onlara kanmamasını ve kabul etmemesini bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı örneği vereceğim. Deminki örnek. İşte annesi babası diyor ki işte geçinemiyorsunuz, gelin bizim eve taşının. Ama siz istemiyorsunuz. Partner diyor ki gidelim mi, taşınalım mı? Siz de diyorsunuz ki bir dakika, hayır. Böyle bir şeyi asla kabul etme. Yoksa şöyle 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 gibi bir beklentiniz olabilir partnerden sevgili Başak Burçları. Partnerin sizden beklentisi değnek yaveri. Partneriniz olayı biraz daha hafife alıyor sanki arkadaşlar. Biraz daha sizden daha az olgunlaşmış bir enerjisi var. Daha çocukçu tarafından, daha ne olacak ki tarafından, daha birbirimize karşı tutku hissediyoruz ya tarafından sanki bakan bir tavrı var. Bir partner adayıysa özellikle size böyle bir güzel bir haber, mutlu bir haber vermek istiyor olabilir. Aranızda güzel bir haberleşme, bilgileşme olsun, bilgilenme olsun istiyor olabilir. Ama dediğim gibi bunlar daha böyle eğlenceli, daha çok ciddiye almayan, ciddiye almaktan kastım saygı göstermemekten bahsetmiyorum. Daha ergence enerjilerle yaklaşma beklentisi olabilir sizden sevgili Başak Burçları. Evet. Önümüzdeki günlerde alabileceğiniz aksiyonlar ya da hissedebileceğiniz, olabileceğiniz ruh hali nedir diye bakacak olursak, unutmayın hiçbir zaman bu sonuç kartlarınızda ikinizin arasında bir zaman sıralaması ya da neden sonuç ilişkisi yok arkadaşlar. Bağımsız olarak tek tek bunları yorumladığım zaman sizin tarafınızda kupa 8 kartı var. En azından bir süre partnerle araya mesafe koymak isteyebilirsiniz. İletişimi kesmek, arkayı dönüp gitmek isteyebilirsiniz. Bu bir partner adayıysa başlamaktan yana olan isteğinizi ya da adım atmaktan yana olan tavrınızı göstermek istemeyebilir. Dediğim gibi araya mesafe koymak, kimileriniz için en azından belli bir süre ayrılmak isteyebilirsiniz. Aynı evin içinde yaşasanız bile o konu üzerinde uzlaşmadan yana olmayan, anlatabiliyor muyum? Onun dediğine gelmeyen bir tavır sergileyebilirsiniz önümüzdeki günlerde.
Partnere baktığımızda partner önümüzdeki günlerde çok büyük bir değişim, dönüşüm ve metamorfoz aşamasından geçecek arkadaşlar. Köklü değişikliklerden geçecek. Genel itibariyle bu yaşadığı değişiklikler olumluya doğru olur. Çünkü ölüm kartından sonra genellikle pozitif şeyler gelir biliyorsunuz. Ama en temel noktası, püf noktası partneriniz önümüzdeki günlerde çok büyük bir değişimden açıkçası geçtiğini gözlemleyebilirsiniz. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Ters mi bunlar? Evet. Sıfırdan riski göze alarak adımlar atma ve sıfırdan yeni başlamayı göze alacak şekilde adımlar atma ve bu yönde değişim ve dönüşüme uğramak gibi bir tavrı ya da ruh hali olacak gibi gözüküyor partnerinizin. Bu zamana kadar cesaret edemediği, bu zamana kadar adım atmaktan çekindiği, korktuğu ilişkiye dair şeylerle ilgili adımlar atabilir. Sıfırdan tekrardan başlamak namına arkadaşlar bu şekilde adımlar atabilir gibi gözüküyor baktığımızda. Ama ben özellikle bir süre daha belki onun da ayrı durmaktan yana cesaret edip bir şekilde adımlar atacağını düşünüyorum. Belki bunu bir blöf olarak yapacak. Belki de geçici bir süre böyle olmasına ikna olacak. Ama bir şekilde biraz böyle dediğim gibi sıfırdan öyle ya da böyle bir başlangıcı, bir değişim dönüşümü var gözüküyor partnerinizin. Ortak ve merkezi sonuçta neden partnerin ayrı bir şekilde adım atmak riski göze alabileceğini söylüyorum. Özellikle sizden ayrılmak onun için çok büyük bir risk. Onu öncelikle söyleyeyim onun gözünde. Ama bir şekilde belki de size de zaman tanımak adına olabilir, bilmiyorum. Bu şekilde bir adım atacak gibi gözüküyor. Çünkü ortak ve merkezi sonucunuzda da Ay kartı var arkadaşlar. Ay gel gitlerdir, melankolidir, biraz karanlıkta kalmaktır, net bir şey oturtamamaktır. O yüzden belki de partneriniz biraz değişim, yani madem öyle ben de sıfırdan hayatıma başlayayım, devam edeyim diye bir adım atabilir. En azından belli bir süre. Siz zaten uzaklaşmayı tercih edecek gibi gözüküyorsunuz. Ortada zaten de Ay kartı var. Biraz melankoli, biraz gelgitler arkadaşlar. Unutmayın, iyi ya da kötü çıksa bunlar sonsuz sonuçlar değildir. Bütün bu gidişat 3 günde de değişebilir. Bir. İkincisi, ben iyi ya da kötü çıksa illa doğru çıkacak demiyorum ama gördüğümü söylemek zorundayım. Yani herkese, yani içim karardı diyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Daha pozitif şeyler söyleyen kişiler de var. İsterseniz onlarla ilgilenebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz çünkü mantıken hani pozitif düşünce pozitif enerjiyi çağırır şeklinde de onları izlemek isteyebilirsiniz. Ama ben gördüğümü söylemekle yükümlüyüm. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.